Bütün konut ihalelerimiz bitmiş durumda ve yıl sonu itibariyle bütün hemşehrilerimizi inşallah yukarıya taşımış olacağız. Kamu yapılarıyla ilgili önümüzdeki günlerde beklemiş olduğumuz bir ihalemiz var. O da yapıldığında Eylül ayından sonra peyderpey inşallah 1 Ocak 2022'de su tutuncaya kadar yeni yerleşim yerimizde hemşehrimizle birlikte çıkmış olacağız. Bütün taşıma işlemlerinin maliyetleri Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından karşılanacak. Yani bir ihaleyle her vatandaşın evinden eşyası güzelce alınacak, yukarıdaki evinin içerisine gitmiş olacak. Bu güzel ve pratik olması açısından bizim işimizi kolaylaştıracak.